Separatörden geçmiş hayvan gübresini içeride yaklaşık yedi milyon solucanımız var. Onların sölom sıvısından geçerek dışarıya humus haline geçmesini sağlıyoruz. Kırmızı Kaliforniya solucanı, kültür solucanı havuzları. Dışarıda görmüş olduğunuz separatörden geçmiş hayvan gübresini metrekare yirmi beş otuz kilogram haftalık yemleyerek içinde altı ay boyunca oluşup humus hale gelmesini bekliyoruz. Solucan gübresinin amfoterik özelliği vardır. pH'i dengeler. Yüksek pH'i düşürür, düşük pH'i yükseltir. Ve bunu da yapabilen başka bir canlı gübresi yok şu anda. Erken hasat, verim artışı ve sezonu geç kapatış. Ayrıca amfoterik özelliği olduğu için pH dengeleme, yani nemi sabit tutar topraktaki nemi. İçine yüzde yetmiş oranında hayvan gübresinin içine yüzde otuz oranında bitkisel atık takviyesi yapıyoruz biz. Mantar kompostu, mısır sılaşı, yumurta kabuğu tozu, kalsiyum desteği için fındık koçanı, birçok bitkisel yüzde otuz oranında bitkisel atık takviye yapıp yaklaşık iki buçuk üç ay yanmasını bekleyip sonrasında kasalara metrekareye yirmi beş otuz kilo olacak şekilde haftalık yemlemesini yapıyoruz. Daha sonra gübre oluşum süreci var. Bu yedi ila dokuz ay arasında. yedi aydan önce dokunamıyorsunuz zaten kasalara. Kasaların dolması da altı yedi ayı buluyor. yedi ay sonra tuzaklama sistemine geçiyoruz. yedi milyon solucan var. bir metrekarede altmış beş bin adet yaşıyor. Hemen çekiyor kendini zaten. A şeklinde işte mamayı haftalık tükettiği için mamayı kesiyoruz hasat döneminde. Bu ağların üstüne mamayı koyup rulo halinde solucanlar üst kısma çıktı, çıktığında, çünkü üstte besleniyor, alta gidiyor. Üstte beslenip alta gittiğinde gittiği için rulo halinde solucanları buradan mıknatıs gibi çekip başka yataklara aktarıyoruz. Ve bunu üç dört seans yaptıktan sonra kaslardaki solucan temizlen, temizliğine emin olduktan sonra biz bunu dışarıya nemini yüzde seksende otuza düşürmek için dışarıya serim alan var, oraya seriyoruz. Toprağın zaten üç şeye ihtiyacı vardı. Mineraller, canlılar ve organik madde. Biz organik maddeyi kaybettik topraklarımızda. Canlıları da kaybettik. Şu anda sadece mineraller var topraklarda. Bunun için benim ihtiyacım olan iki şeye ihtiyacım vardı kaybettiklerimizden. Birincisi canlılar. Ben bu canlıları toprağıma solucan naklederek, tesisten toprağıma solucan getirerek ve organik maddeyi de gübrenin içindeki değerlerle takviye edip güzel sonuçlar elde ediyorum. Görmüş olduğunuz ata tohumları, yerli tohum. Hiçbir kimyasal gübre kullanmadan katı solucan gübresi, sıvı solucan gübresi ve yumurta kabuğu tozu, kalsiyum desteği olarak yumurta kabuğu tozu kullanarak Yani yerli tohumu fide haline getiriyorum. Bu biber, Şanköy biberi dediğimiz biberin tohumunu Şanköy'den getirdik. Marul, maydanoz, patlıcan. Arka tarafta patlıcanlar büyüyor şu anda. Ve çilek. Amaç burada tamamen doğal ürünler elde etmek. Ama bunun için de tohumun yerli tohum olması gerekiyor. Gübrenin organik olması gerekiyor. Yani kimyasal gübre kullanarak ya da hibrit tohumla bir şeyler yetiştirip onu organik diyemez. Cazip gelen o ama doğallıktan uzaklaşıyoruz. Organikten uzaklaşıyoruz. Tamamen solucan gübresi. Solucan gübresi ve yumurta kabuğu tuzu. Üçüncü bir şey ihtiyaç duymadan yetiştirdim zaten. Amacım da oydu. Ama önceliğim bunun yıllar öncesine dayanan orijinal kokusunu arama. Yakar mı sorusu oluyor insanlarımızda. Gübre yakmaz zaten. Gübre yakmaz. Bitki yakan gübrenin içindeki asittir. Ama bizim tesisimizde bile biz getirdiğimiz ham maddenin içinde bile asit yok. O yüzden gübrenin içinde hiçbir şekilde asit yok. üç yıldır sürekli bir şey yetiştiriyorum. Hiçbir şeyi yaktığını şahit olmadım. Gübre verdiğimiz arkadaşlardan hiçbir şekilde yandığına şahit olmadık. Hiçbir şekilde olumsuz bir geri dönüş almadık. Yetişir. Hatta görüntüsü daha güzel olur.